Merhabalar. Son iki videomuzda deizm konusunu anlamaya çalıştık. Tabii konunun bir ucu gelip nereye dayandığı, Türkiye'deki gençlerin dine dair temayülleri ne durumda konusundayız bugün. Ee, Türkiye'de dine karşı bir e, mesafenin oluşmaya başladığı bilinen bir gerçek. Pek çok e, ideolojik ve politik e, olumlu çalışma yapılmasına rağmen. Bu uzaklaşma, dinin paranteze alınması esasında sadece ülkemize has bir durum değil. Neden? Çünkü dünyadaki genel e, rüzgar böyle. Materyalizmin zaferi diyor buna Muhammed İkbal. Onun için insanlar diyor çok enteresan bir şekilde materyalizm alabildiğince yükseldikçe ölümden de korkmaya başladılar e, diye bir vurgusu var. Yani asıl burada bugün vurgulamak istediğim materyalizmin gücü. E, Bunun tabii ki pek çok e, renkleri, tonları var. Kapitalizm olarak materyalizm, sekülerizm olarak materyalizm e, gibi altını doldurabiliriz. E, ülkemizdeki bu e, ma- dine karşı mesafe ta dünyadan kopuk değil demeye çalışıyoruz. Gidin Batı Avrupa'ya, e, bin sekiz yüzlerde yapılmış harikulade, hatta daha eski Orta Çağ'ın sonlarında yapılmış bile e, kiliselerin e, işte üç dört beş, hatta çoğu kilise şimdilerde başka şeylere dönüştürülmeye çalışılıyor. İşte kütüphaneye veya e, Türkler e, orayı alıp e, kendi ibadethaneleri falan yapmaya çalışıyorlar. Yani bu neyi gösteriyor? E, dinin kalesi olarak düşünürsek Hristiyanlıkta içinin boşaldığını gösteriyor. E, ve bu durum yani dinden aslında modernitenin e, temel e, projesi bu. Descartes'e kadar gidersek e, ruhla bedeni ayırdığında ruhun şebekesi diyebileceğimiz ana arter nereye bağlı? Tanrı'ya. Tanrı'yı da aslında paranteze aldı ama bunu bir Cizvit e, eğitimi almış Descartes açıkça söylemedi de ruhla bedeni ayırdım ama ne üzerinden çalıştı? Beden üzerinden çalıştı. Yani madde üzerinden çalıştı ve e, tıkır tıkır sistemini işletti. Mesela bunun tam hilafında bir kişiyi bana söyleyin derseniz e, Türkiye'den muha, e, pardon e, Topçu aklıma gelebilir. Nurettin Topçu e, ne yapmaya çalışıyor? İşte isyan ahlakı derken Descartes'in tam hilafında giderek e, Ruh lehine çalışıyor. E, Ve bu Hallacı Mansur'u yani e, ruhun abidevi e, görünümü tecessüm etmiş hali olarak da onu felsefi olarak eserinde temellendirmeye çalışıyor. Hmm, Şimdi konuyu dağıtmadan yine biz e, materyalizm odağında bugünkü gençlerimizin neden dinden uzaklaştığını e, anlatmaya çalışalım. Bir, dünyadaki rüzgar dedik. İkincisi e, eğitim, okulda aldığı eğitim, dijital dünya, pek çok konu e, artık ciddi anlamda dinle bağını koparmış durumda. Gencin de bu pragmatik fay- faydacıl ihtiyaçlarıyla da durum örtüşmektedir. Cinsel özgürlüğünden ibadet, kural vesaire gibi şeyler yerine daha özgür yaşı. İşte özgürlük de bir anlamda aldı başını gidiyor ve e, ruhtan bir anlamda uzaklaştıkça din anlatmakta zorlaşıyor. Bir başka sorunlu alan e, rol modellerin e, deruni anlamda dinle aslında gerçekten bağ yok. Dindar gibi gözüküyor profili öyle ama dinle alakası olmayan davranış, işte dürüstlükten bahsediyor ama dürüst olmayan eylem, o din bu mu, o zaman Allah'a ısmarladık diyor genç e, bir süre sonra. Veya partneri e, tamamen farklı bir kulvarda cinsel özgürlük yaşayacak işte, o zaman diyor ki free, özgür yaşamak daha iyi diyor. Bu benim hayatıma çok fazla zorluk getiriyor diyor. Aç kalacağım, oruç tutacağım diyor. E, ve doğal olarak da ne var aslında gerisinde? E, bunu besleyen hem eğitim, hem ekonomik şartlar, hem kültür, hem toplum, hepsi bunlar birbirini etkileyen, besleyen durumlar. Doğal olarak da genç dinden e, uzaklaşmaya başlıyor. Yani e, materyalist bir e, yapıda maddenin zaferi sadece bizim gençlerimiz değil bütün dünyayı etkilemiş duruyor. E, aslında Anadolu mayasının e, neyle beslendiğini biraz dinle, kültürle, Mevlana, Yunus veya Hacı Bektaş Veli öğretileriyle yoğrulduğunu düşünürsek e, bu kadar hızlı olmaması gerekirdi e, bu materyalist e, dalganın. İşte bunun da altında pek çok e, aslında eğitim sistemi, insan modelimizle ilgili bir durum. Yani burada bir değişime gitmek istiyorsak eğitimi şöyle yapalımla vesaire olmaz. Yani ilahiyat fakültelerindeki, İmam Hatiplerdeki e, eğitimin de seküler olduğunu söyleyebiliriz aslında. Asıl değişmesi gereken varlık tasavvurumuzun, insan anlayışımızın değişmesi gerekiyor. O zaman belki e, mana gibi bir şey ya da maneviyet gibi bir şey anlatılmaya başlanabilecek. Ki bu sadece bizde değil, işte yeni din arayışları gibi pek çok heretik veya spiritüel e, veya gizemcilik gibi arayışlar da bu e, materyalizmi biraz etkisini, gücünü azaltmak için arayışlardır diyebiliriz. Bu konudaki sorularınızı, eleştirilerinizi yorumlara bekliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.